Altın Balta. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallarken çok eski zamanlarda fakir bir adam karısı ve çocuklarıyla birlikte küçük bir kulübede yaşarmış. Günün birinde bu adam zengin komşusundan baltasını ödünç istemiş. Komşusu da söylene söylene bin bir nazla baltasını ona vermiş. Baltayı alan fakir adam odun kesmek için yola çıkmış. Biraz odun kesip dönmeye hazırlanırken baltanın başı çıkmış. Balta değirmeni döndüren suyun içine düşüvermiş. Fakir adam ak sakallı, temiz yüzlü ihtiyar değirmencinin yanına gidip baltasını vermesi için yalvarmış. İhtiyar da değirmeni durdurmuş ve sudan altın başlı bir balta çıkararak "Baltan bu mu?" diye sormuş. Fakir adam "Hayır, bu değil" diye cevap vermiş. İhtiyar ikinci defa elini suya sokmuş ve bu sefer gümüş saplı bir balta çıkararak "Baltan bu mu?" diye sormuş. Fakir adam yine "Hayır, bu da değil" demiş. Değirmenci üçüncü kez elini suya soktuğunda bu defa kara, demir bir balta çıkarmış. O zaman fakir adam "Ha, işte bu benim suya düşürdüğüm baltam" diyerek elini ihtiyara uzatmış. İhtiyar değirmenci onu durdurup "Evladım, sen çok temiz kalpli ve dürüst bir insanmışsın. Al, bu balta benden sana hediye olsun. Elinde bu balta olduğu sürece korkma. İşlerin hep yolunda gider" demiş ve ona altın baltayı vermiş. Adam da bu baltayı alıp eve gitmiş. Meğer altın baltanın bir bereketi varmış. Adam baltayı kullandıkça zenginleşmiş, evinin bereketi artmış. Bu sırada da karşılaştığı fakir insanlara hep yardım etmiş. Çok geçmeden konu komşu ondaki değişikliği fark etmiş ve ona bunun sırrını sormuşlar. Adam da olup biteni anlatmış. Bunları duyan zengin komşusu da kara baltasını alıp odun kesmeye gitmiş. Fakir adamın başına gelenler kendisinin de başına gelsin diye baltasını alıp suya atmış ve değirmencinin yanına varmış. İhtiyar altın başlı baltayı sudan çıkardığında zengin adam "İşte bu benim baltam, bu benim baltam" diyerek baltaya uzanmış. Değirmenci ihtiyar zengin adama "Sen dürüst biri değilsin, işte senin baltan bu" diye hiddetle bağırmış ve demir başlı baltayı sudan çıkararak ona uzatmış. Zengin adam kös kös evine dönmüş. Fakir adam da dürüstlüğü sayesinde altın baltasıyla ömür boyu bolluk içinde yaşamış. Gökten üç elma düşmüş, biri anlatanın, biri dinleyenin, biri de dürüst kişilerin başına.